Savcım, hepsini buraya yükledim.
Harikasın.
Söyle Osman.
Eren abi transferi yakaladık.
Allah. Sen ne diyorsun Osman?
Vallahi yakaladık. Abi şimdi şöyle Turgut Ali'ye direkt yatan bir para yok ama bu Haluk Yıldırım'ın şirketlerinden birinden yurt dışına para akışları var. Bir kliniğe aynı yere. Ben aradım kliniği sordum. Turgut Ali adına abi.
Tamam, bunun belgesi var mı?
Yani fotoğrafını çektim, o olur mu?
Olmaz mı Osman, olmaz mı? Yolla, yolla.
Eyvallah abi, şimdi kapatıp yolluyorum hemen. Tamam.
Adamım Osman. Ha, dosya ulaşıyor yavaş yavaş savcım.
Aynen öyle başkomiserim bak.
Ay siz bin yaşayın be savcım.
Gel.
Ne yaptınız?
Direkt kendi almış evrak.
Ayrıca Haluk Almanya'daki bir kliniğe Turgut Ali'nin adına para yollamış.
Bu işte başarıyoruz sevgili ortaklarım. Hı?
Göksücan arıyor.
Aç aç. Kravatın sonucu çıkmıştır.
Söyle Göksücan.
Bu kravatın her yanı barut süprüntüsüyle dolu başkomiserim.
Derya Savcım göreyim sizi.
Sayın Reis, sizinle çok önemli bir konu hakkında görüşmek istiyoruz.
Buyurun savcım, biz de Özcan Savcı ile görüşüyorduk.
Beylikdüzü'ndeki depoyla ilgili bilgi veriyordum ben de hakim hanıma. Ilgaz Savcı'nın gönderdiği polis ekibinin bir saat sonra gitmesi için talimat veren kişiyi buldum. Turgut Ali Başsavcıymış.
O zaman Sayın Adalet Komisyonu Başkanım, biz de size Turgut Ali ile ilgili ihbarda bulunmak istiyoruz. Dosyayı incelerseniz süreci hızlandıracağınıza eminim.
Kızımı ver bana. Hop, sen rahat rahat bin. Canı da al. Hadi bakalım, Almanya yolcusu kalmasın.
Hadi bakalım anneciğim. Bak gidiyoruz, gördün mü? Ver tatlım.
Nergis, sen İpek'i al. Bana da 2 dakika müsaade et. Geliyorum.
Ne oldu yani?
İş işte canım, bir şey yok. Geleceğim. İzin ver. Karım ve çocuklar gitsinler.
Tabii ki gitsinler. Bunca acının bir anlamı olsun değil mi? Kızım kurtulsun.
Nergis hayatım. Yapıyoruz sen. Siz havalimanına gidiyorsunuz. Tamam mı? Benim halletmem gereken bir mesele var. Çözüp geleceğim.
Nasıl yani?
Tamam, geleceğim dedim canım. Şoför bey, yeni havalimanı dış hatlara gidiyorsunuz. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.
Geçelim mi? Araca buyurun.
Bu yakalanmanın verdiği nefret dolu bakışı biliyorum. Umarım suçları ispat edilir de cezasını çeker.
Öyle olacak.
Umarım. Yoksa insan bu kuyruk acısıyla çirkinleşebiliyor. Bakma öyle. Yaşadım, kendimden biliyorum. Bu ekip tarafından ben de bindirildim o araca kelepçeyle.
O zaman kısa bir veda konuşması yapalım. Her şey için teşekkür ederim. Tuhaf bir şekilde samimiyetle yanındaydın. Sağ ol. Ama buraya kadar. Sağ ol.
Benim için zevkti. Bence acayip iyi ortak olduk. Bak acayip. Yenilmezler takım, çok fenayız, çok. <laughs> Devam ettirmek istemez misin? Sana resmen ortaklık teklif ediyorum. Tilmen ve Erguvan Hukuk Bürosu, pardon. Tilmen ve Erguvan Kaya Hukuk Bürosu. Sakın. Hayır demeden önce düşün. Ciao.